İlk söz talebi Rize Milletvekili Sayın Tahsin Ocaklı'ya ait. Sayın Ocaklı, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli genel kurul üyelerimizi, bakanlarımızı, heyetini saygıyla selamlıyorum. Ekranları başında bizi izleyenlere de hürmet ediyorum. Çalışma ve Sosyal Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı'nın bütçesini görüşmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Ne yazık ki bu utandırıcı bütçenin başlıklarıyla tabii hepsini inceleyemeyerek söz edeceğim. Ee, Çalışma ve Sosyal Güvenliğin Bakanı'nın görevinin ne olduğunun tanımına şöyle bir baktığımızda, çalışanın sağlığını, güvenliğini, refahını esas alarak çalışma barışı ve düzenini, etkin bir sosyal güvenlik sistemini sağlamak, istihdamı desteklemektir diye tanımlanır ve tarif edilir. Şimdi bakalım bu bakanlık bu görevi yerine getirmiş mi diye, çalışanları iş sağlığı ve işçi sorunlarıyla ilgili bu bakanlığın görevi yapmadığı açık ve net ortada. Neden? Çünkü iki bin yirmi üç yılında yaşanmış iş cinayetlerine bakıyoruz. bin dokuz yüz otuz iki işçimizi kaybetmişiz. Bu yılın ilk dokuz ayında ise ne yazık ki bin üç yüz yetmiş bir işçimizi sorumsuzluk nedeniyle kaybetmişiz. İşte iktidarınızın son on yılında yeterli iş güvenliği alınmadığı için kaybettiğimiz işçi sayısı yirmi bir bin yüz elli sekize ulaşmış. Bundan utanmanız gerekiyor. Fersan işçileri size dedi ki, Manisa'dan yürüdüler geldiler. Madene girerken bakanlık bize güvence versin, biz orada ölmek istemiyoruz. İş sağlığı ve işçi güvenliği konusundaki tedbirleri ben aldım, sen bana, ben <clears throat> siz bana güvenin desin, bu kadarı bize yeter dediler. Söyleyemediniz. Bu garantiyi veremediniz. Maden ocaklarında çalışan işçilerin özelleştirme karşıtı taleplerini görmezden geliyorsunuz. İşçiyi koruyamadığınız gibi KOBİ ve küçük esnafı da düşünemediniz. Birkaç güne kadar asgari ücret açıklanacak. Tavrımız çok net bizim. Çok net bir şiarımız var. En az otuz bin T L olmalı. otuz yoksa biz bunun altında yokuz dedik. Açlık sınırının yirmi bin dört yüz otuz iki olduğu, yoksulluk sınırının altmış altı bin beş yüz elli üç T L olduğu ve iki bin yirmi dört Ocak ayında açlık sınırının on beş, iki bin yirmi dört Ocak ayında açlık sınırı on beş bin kırk sekiz lirayken Haziran ayında on dokuz bin kırk dörde çıkmış. Yine açlık sınırı Kasım ayında da yirmi bin, yirmi bin T L'yi geçmiş. Asgari ücret tamamen yine yerinde sayıyor. Asgari ücretle çalışan on üç milyon kişiyi enflasyona ezdirdiniz, açlığa mahkum ettiniz ve bunda sizin sorumluluğunuz var.
Çalışanların ücretlerine yapılacak olan zamları hedef enflasyon oranına göre belirleriz diyorsunuz. Ama vatandaştan vergi alırken yeniden değerleme oranına göre zamları yapıyorsunuz. Yani alırken şahin, verirken güvercin gibisiniz maşallah. Sizde insaf yok. Allah korkusu da yok. TÜİK'e göre yüzde kırk yedi, sokak enflasyonuna göre yüzde yüz enflasyon var. Ama vatandaşın pazarın çığlığını duymuyorsunuz. Asgari ücretin en az otuz bin T L belirlenmesinden sonra üç ayda bir enflasyon farklarını kapatacak şekilde revize etmesi şarttır. Bunu yapmadığınız zaman sizin sorumluluğunuz yine devam etmiş oluyor. <clears throat> Asgari ücreti artırırsak enflasyon yükselir diye halkı teden bir, tehdit eden bir çevre var. Aranızdan çıkıyor bunlar. Hayır, öyle bir şey yok. Enflasyon asgari ücretin yüksek olmasından artmaz. Sadece A K P iktidarının beceriksiz ekonomi politikaları nedeniyle kalkıyor. Yani üretimi değil, rantiyeciliği desteklediğiniz için enflasyon yükseliyor. otuz bin liranın, otuz bin liranın alan için az, veren için de fazla maliyetli olduğunun elbette farkındayız. Çünkü faiz, enflasyon, kur üçgeninde sıkışan KOBİ'ler, küçük esnaf, turizmci, sanayici zor da, dolayısıyla bu asgari ücretin yükünün tamamı iş dünyasına yıkmakta elbette hakkaniyetli değildir. Çalışan sayısına göre kademelendirme yapılmalı, sosyal güvenlik prim desteğiyle vergi desteği elbette ki sağlanmalıdır. Emeklinin durumu içler acısı. Kademeli emekliliği düzenleyen ve mağduriyetleri önlenecek olan teklifimizi yine sizin oylarınızla reddettiniz. Birkaç gün sigortalı oldu diye on yedi yıl geç emekli olacaksın diye birine söylenebilir mi ya? Bu bir adalet sorunudur, bu bir düzenleme sorunu değildir. O yüzden bu durum mutlaka yeniden değerlenmeli, değerlendirilmelidir. Yıllarca çalışıp emekli olan on altı milyon kişi var. Bunların çoğu on iki bin beş yüz lira ile geçinmek zorunda bırakıldı. Emekli maaşını yüzde yüz artırsanız dahi açlık sınırına yaklaşamıyor. Avrupalı emekliler ülkemizde uzun tatiller yapabiliyorlar ama bizim emeklilerimiz ne yazık ki pazarlarda ucuz sebze meyve alabilmek için akşam saatlerini bekliyor. Adeta atılacak olan sebzeye muhtaç kalıyorlar. Ekonomi ne önceki bakanın dediği gibi gözlerdeki ışıltı ne de yeni bakanın kendince tanımladığı rasyonelitedir. Ekonomi bir tercih meselesidir.
Siyasi iktidar, ülkenin kaynaklarını milyonlarca işçiye, emekliye, dar gelirliye, engelliye, işsize, esnafa, çiftçiye mi aktaracak? Yoksa bir, bir avuç sermaye sahibine mi aktaracak? Tam da işte siyasette de ekonomiyi neyi tercih ettiğinizin cevabıdır. Ekonomide neyi ter-, e, belirlediğiniz. Büyük şirketlerin vergi borçlarını silmek, tutturulamayan garanti ödemelerine milyonlarca dolar ödemek yerine işçiye, çiftçiye, esnafa bu kaynakları aktarıp onlara nefes aldırmak bir tercih olabilirdi. Ama siz ne yazık ki patronlardan yana oldunuz. Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılındaki sendikalaşma oranı yüzde on beş nokta yirmi iki. Bu oran ile Avrupa Birliği ülkelerinin çok gerisindeyiz. Daha dün Cumhurbaşkanı kararnamesi ile yine Birleşik Metal İş Sendikası'nın grev kararını altmış gün süreyle durdurulmuş olması sizin sendikacılığa bakış açınızdır. Hak arama yollarını engellemenizin çok somut bir örneğidir. Yandaş sendikacılığı getirip işçi haklarını budadınız, çalışma barışını bozdunuz. Çalışanları baskıyla yandaş sendikaya üye olmaya zorluyor, hak ayanları, arayanları mobbingle, sürgünle hizaya getirilmeye çalışıyorsunuz. Utanın. İşçiye düşman, sermayeye dost bir iktidar olarak tarihteki yerinizi en yakında alacaksınız. İçişleri Bakanlığı. Ya bu Plan ve Bütçe Komisyonları, Komisyonu görüşmeleri sırasında Sayın Bakan'ın önünde iki dakika durup kayyumlarla ilgili bir görüşlerimizi anlatmak üzere iki dakika durdurmaya kalkmamızın karşılığında kameraları tokatlayarak, kadın milletvekillerimizi zorla ittirerek, yani kim vardıysa orada, memurlar mıydı, polisler miydi, onlarla birlikte iki dakikalık sabredememesi kadar büyük bir hadsizlik var mıdır ya? Nasıl olabilir iki dakika olur da milletvekillerinizi dinlemezsiniz Sayın Bakan? Hadsizlik vekilleri dinlememektir. Dinlememek şimdi sizin yaptığınız gibi. Kayyum politikalarını anlatalım size. Şimdi seçimle gelemediğiniz, alamadığınız belediyelere kayyum atıyorsunuz. Halkın iradesini zorbalıkla ele geçirmeye çalışıyorsunuz. yirmi iki yıldır milli, milli iradeye sahip çıkıyoruz deyip Hakkari'ye, Esenyurt'a, Batman'a, Halfeti'ye, Mardin'e, Tunceli'ye, Ovacık'a, Van'a, Bahçesaray'a kayyum atadınız. Belediyelerle beraber muhtarlara da artık başladınız. Yandaşınız olmayanlara muhtar bile olamazsın, değil belediye başkanı, muhtar bile olamazsın diyorsunuz. Kayyum atamalarıyla bu iktidarın demokrasiyi askıya aldığı bir OHAL rejimi olarak varlığını sürdürdüğü de adeta tescillenmiş ve ortaya çıkmıştır.
A K P iktidarı on iki Eylül'de doğmuş, yirmi sekiz Şubat'ta filizlenmiş, on beş Temmuz'da da olgunlaşmıştır. Darbelerle var olmuş ve o haliyle varlığını devam ettirmektedir. Kayyum politikası on iki Eylül'ün zihniyetidir. yirmi sekiz Şubat'ın devamıdır. Milli iradenin çalınmasıdır. Ülkeni mafyanın, uyuşturucu çetelerinin çalışma alanlarına çevirdiniz. Gençleri kumar ve bahis sitelerinden kurtaramıyor, bataklığa sürünmelerini durduramıyorsunuz. Ankara'nın göbeğinde bir siyasi cinayet işlendi. Katili İstanbul'dan Ankara'ya özel harekat polislerinin getirdiği ortaya çıktı. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bir çift sözüm var. Ormanları ve tarım alanlarını sizi korumak görevinizdir. Türkiye'nin yüzde ormanlarının yüzde doksan sekizi maden şirketlerine açılmış, tarım alanlarının yüzde yetmişi açılmış. Bunun için bir cümle edemediniz. Bu alanları korumak sizin görevinizdir. Tarım...
Sayın Ocaklı, lütfen tamamlayın.
Bitiriyorum. Hayvancılığa desteğiniz yok. Tarımdaki ithalat miktarı çok arttı. Ee, son iki yılda altı nokta altı milyon baş, büyükbaş hayvan eksildi. Dolayısıyla çay ve Çaykur'da ver söz verdiğiniz, özellikle karayollarında çalışan işçiler, kamuda çalışan işçilerin kadro sorunlarını yerine getirmediniz. on yedi T L ile çaydan geçinilmiyor. yüz yirmi yüz otuz lirayla fındıktan geçinilmiyor. üç liraya patatesi satmayla çiftçiler doymuyor. Bunlarla ilgili çiftçinin, esnafın Bağkur borcuna kolaylık yapmıyorsunuz. yedi bin iki yüzle ilgili de yok. Şimdi size bir şey söyleyip sığdırmaya çalışacağım. Bizde bir tane türkü var, türkü. Sevdiğine insan der ki, armudun dalı ile çam dalını bağladım, e, yolcu ettim yarimi, oturdum da ağladım. Bu sevilince olur.
Evet, Sayın Ocaklı, teşekkür ediyorum. Diğer